Büyük bir müjde. Kutsi hadis bu. Efendimizin ağzından mana Rabbimize ait olan hadiste. Ne kadar güzel. Kulum bana farzları yerine getirerek yaklaşır. Nafileleri yaptıkça bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onun severim. Ve gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı, tutan eli olurum. Hadi. Rabbimizin sevgisine mazhar olacak ibadetlere de lütfen hız verelim. Evet, farzsız ibadet olmaz. Nafilesiz de farzın tadı olmaz. Rabbimizin sevgisine kavuşmak dileğiyle. Evvabin akşamdan sonra, teheccüd imsaktan önce, işrak güneşten yarım saat sonra başlayan o ibadetleri yapmaya gayret edelim.